Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma.
Hepiniz hoş.
Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz?
Saklan kaç.
Arkadaşlar saklambaç değil, saklan kaç videosu.
Evet.
Arkadaşlar değişik bir şey yapmak istedik. Saklambaç videosu çekmiştik. Çok güzel olmuştu. 292-293 civarı bir görüntüleme almış ve çok beğenilmişti. Biz de bunun üstüne azıcık değiştirelim ve saklan kaç yapalım istedik bunu. Saklandığımız zaman arkadaşlar ebe olan kişi yumduğunda beni diyelim buldu Rabia, değil mi Rabia? Sen beni bulduğunda şöyle ben kaçacağım bir de arkadaşlar. Hemen beni bulduğu gibi sobelemeyecek. Ben böyle kaçacağım falan, beni yakalamaya çalışacak. Bu arada da ben eğer sobelersem kazanmış olacağım arkadaşlar. Bu şekilde olacak.
Niçin?
Evet arkadaşlar, bir de değişiklik olarak telefonumuz var.
Abi bak bir şey.
Evet. Efendim.
Bak niçin hoş değil.
Ya Mickey Mouse'la. Arkadaşlar farklılık olarak da bir telefonumuz var. Telefondan arkadaşlar şöyle yapacağız. Diyelim Rabia ebe. Ebesin. Sen yumuyorsun.
Sen
Evet, Rabia'da ayrı telefon olacak arkadaşlar. Bende de ayrı telefon olacak. Yani ben de şu kamerada gördüğünüz kamera olacak. Ayrıyeten olacak. Umarım güzel bir içerik olur. Diyelim ve ne yapalım Rabia videoya?
Başla.
Başlayalım. Nereden Bom.
Bom.
<laughs> Nereden geçiliyordu ya?
Şimdi hemen geçelim.
Tamam ama nereden geçiliyordu? Buradan mı oradan mı? Ama <laughs> tamam, hadi hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Hemen yapalım Rabia. Ne oldu, Rabia beni yendi. Kim yumuyor?
Sen.
Yine ben yumuyorum.
Yum yum.
Tamam arkadaşlar hemen yumalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Arkadaşlar saklanayım hemen.
Sağım, solum, arkam, sağım, sobe, saklanmayan ebe.
Buradayım arkadaşlar.
Arkadaşlar acaba Rabia nerede? Evet. Şuradan gözükmüyor. Nerede? Buralardadır. Aha! Buldum. Sobe.
Evet.
Tamam. Hadi. <laughs> Sen öğrenin. Tamam.
Gülü.
Rabia kaça kadar sayıyorduk?
20.
20 mi? Tamam hemen sayayım.
Evet.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım, solum, arkam, sağım, solum, saklanmayın ebeye. Allah Allah. Allah Allah. Nerede ya?
Arkadaşlar Rabia vallahi gelecek. Ama nerede? Allah!
Evet.
Hayır ya, ama bu kolay oldu Rabia ya.
<laughs> Aa, oraya baksaydım ben ne ebesi. Yüzünü çekiyorum.
Tamam. <laughs>
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20.
Şu anda sayıyor. <laughs>
Ebe. Ebe, ebe, ebe.
Ebeledin mi? Ebeledin değil mi?
No.
Tamam. Yenildim. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım, solum, arkam, sağım, solum, saklanmayın tabii. Acaba neredesin acaba Rabia? Arkadaşlar acaba nerede? Bu kim ya?
Ya ben de.
Sobe! Sobeledim.
Ya of.
Arkadaşlar şimdi son turumuza geçelim mi Rabia? Son tur arkadaşlar.
Niye ebeliyorum?
Vallahi ama güzeldi arkadaşlar.
Ben burada sayayım.
Hem kaçmalı. Birazcık da kaçalım ya oyunda.
<laughs>
Son tur zaten. Arkadaşlar kim yumuyor Rabia?
Ben
Kim sobeledi beni?
az önce sen beni söyledin ya.
Tamam sen yum o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar Rabia o zaman ne yapsın?
Sayıyorum hadi.
Yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 11, 12, 13, 14, evet. Neredesin ben? Aa, burada birisi var.
Hayır. Rabia. Ya ne çabuk.
Ne oldu ebizim, ne oldu?
Arkadaşlar demek ki yakalanacağım varmış ya.
Evet varmış.
Evet. Arkadaşlar böylece bir videomuzun daha kanalımıza abone olmayı ve
Sonra. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz. Bu tür videoları evet arkadaşlar tintine basın.
Bir de tintine bas.
<laughs> Arkadaşlar bir de bu tür videoları daha çok istiyorsanız bu videoya tam tamına bir 50 like gelsin. 50 like gelir mi?
Gelir ben.
Gelir.
Gelsene çekeceğiz.
Bence devamı da gelir. <laughs> Evet. Arkadaşlar işte 50 like gelirse bir video daha çekebiliriz belki bu şekilde.
Acaba Squid Game Çok istiyorum.
Tamam. Sizleri çok seviyoruz. O zaman videoyu kapatalım.
Evet.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.